Merhaba arkadaşlar. Ee, <clears throat> bugün sizinle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Ee, duyuru videosu ne olacak? <clears throat> Kanal e, bir şerefsiz, gerizekalı ve kendini kıskançlığa kaptırmış bir eski bir arkadaşım tarafından <clears throat> çalındı. Eski demeyelim, daha hala da arkadaşım da daha düne kadar. Ama işte kendi nefsine hakim olamayıp kanalı çalmaya düşündü. Ortak olmaya başlamıştık kanalda. İşte bilgilerimi falan tekrardan yazdım. İşte resim değiştirmiş, bir şeyler yapmış. Ben kanal bilgileriyle kanalı geri aldım. Ee, yani benim Alihan bu kanalın gerçek sahibi. Şunu da silelim. İşte şurada offline P C gözüküyor da kanalın ismini değiştirmiş. Şu anda değiştiremiyorum. Kısa bir süre önce değişti diye. Ee, tekrar değiştirebileceğim. Şimdilik değiştiremiyorum. Ee, ne diyeyim? İyi günler diyeyim. Evet, iyi günler diyeyim. Başka ne diyeyim yani. Görüşürüz, görüşmek üzere arkadaşlar.